Hoşlandığın kişi bir gün sana gülümsüyor. Ertesi gün ise seni görmezden mi geliyor? Sanki bir an yeşil ışık yanıyor, sonra aniden kırmızıya dönüyor gibi. Bu tam bir kafa karışıklığı. Bu duruma karışık sinyaller denir. Tıpkı bir simin ruh halinin sürekli değişmesi gibi. Belki onun sosyal veya eğlence barı düşüktür ve o an enerjisi yoktur. Ya da aklında başka bir şey vardır, okul gibi. Düşünce baloncuğunda bazen bir kalp, bazen de bir soru işareti belirebilir. Bu sinyalleri çözmeye çalışmak bir simin ihtiyaçlarını tahmin etmeye benzer. Çok yorucu olabilir ve senin mutluluk barını düşürebilir. Unutma, onun davranışları her zaman seninle ilgili olmayabilir. Peki ne yapmalı? Sihirli formül şu. Kendi simine odaklan. Kendi yeteneklerini geliştir. Arkadaşlarınla takıl. Eğlence barını fulle. Onun kafa karışıklığı senin oyununu durdurmamalı. Eğer cesaretin varsa belirsizliği azaltmak için küçük bir adım atabilirsin. Mesela arkadaşlarla sinemaya gideceğiz, gelmek ister misin diye sor. Bu baskı olmadan durumu netleştirebilir. Unutma, en önemli şey senin mutluluk göstergen. O her zaman yeşil kalmalı. Kendi oyununun yıldızı sensin.